Merhabalar, Çağhan Tansel ben. TÜBİSAD Plus'ın yeni bölümünde B T C Türk e, Yönetim Kurulu üyesi ve Baş Hukuk Müşaviri meslektaşımız Ayça Hanım'la beraberiz. Ayça Aktolga'yla. Hoş geldiniz Ayça Hanım.
Hoş bulduk Çağhan Bey. Çok teşekkürler nazik davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. E, bugün Ayça Hanım'la beraber aslında S P K tebliğleriyle ilgili konuşacağız. Önemli bir konumuz hukuki ve operasyon gereklilikler ve öne çıkan konular. E, ilk başta isterseniz açılışı S P K'nın daha e, üstünde durduğu, önem verdiği bu uyum sürecinde bu tip konularla başlayabiliriz. Sizler neler yaşadınız ve neler tespit ettiniz?
Hı hı, tabii ki de. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl bir kanun yayınlanmıştı. Kanundan sonra ikinci düzenlemeler olarak biz Sermaye Piyasası Kurulu tebliğlerini gördük. Sermaye Piyasası Kurulu tebliğleri esasen zaten her zaman da öyleydi aslında. Yatırımcıyı koruyan, yatırımcının mal varlığını koruyan, yatırımcının hak ve menfaatlerini koruyan düzlemde çıkmıştır bugüne kadar. Keza burada da bizi şaşırtmadı. Yeni mevzuat da aynı şekilde kripto varlık hizmet sağlayıcıların, kullanıcılarının hak ve menfaatlerini koruyan, onları tasarlayan, onları düzenleyen şekilde çıktı. Biz de bunları birkaç düzlemde görüyoruz. Bir, kripto varlıklar, iki, fiat para, nakit varlıklar, üç, e, trade dediğimiz alım satımlar. Kripto varlıklara baktığımız zaman önemli olarak yatırımcının hak ve menfaatini koruyan düzlemde ikiye bölüyor. İşlemi yapanla, e, işlemi saklayan, malı saklayanı ayırıyor ve ayırmasını da istiyor ki zaten biz baktığımızda aslında yurt dışında da bunların hep böyle olduğunu düş-, görüyoruz ve konvansiyonel finansta da böyle olduğunu görüyoruz. Siz bugün bir kripto para alım satım platformunda işlem yapıyorsanız kullanıcı olarak önümüzdeki günlerde de göreceksiniz ki sizin malınızın saklamasını bir saklama şirketi yapıyor. Bu saklama şirketi mevcut platformdan ayrı şekilde örgütleniyor. Mevcut platformun ayrı bir sermayesi var ve ayrı bir yapısı var. Onun da kendine özgü gereklilikleri var. Onu da Sermaye Piyasası Kurulu ve TÜBİTAK belirliyor. Çünkü teknik anlamda çok üstün bir teknolojiyle yönetilmesi gerekiyor. İkinci olarak baktığımızda da Türk lirası varlıklarınız veya fiat varlıklarınız diyelim bunlara. Bunları da bankalar nezdinde saklamak zorundalar. Kripto varlık alım satım platformları. Burada da iki adet hesap açmak zorundalar. Birisi kendileri adına, birisi müşteriler adına. Onun için diğer konvansiyonel sistemlerde olduğu gibi müşterilerin şu endişesi ortadan kalkıyor. Aa, acaba benim, e, ka-, kripto varlık alım satım platformuna gönderdiğim bakiyem bankada güvende mi? Tabii güvende. E, herhangi bir rehin, haciz ve herhangi bir takidat işlenmiyor. Baktığım zaman bir diğer konuya alım satım. Şimdi kullanıcı dönüp diyebilir ki işte alım satım açısından acaba ben güvende miyim? Ee, organik bir piyasada mıyım? Düzgün işleyen bir piyasada mıyım? Sorusunu sorabilir. Onun için de ilk yapacağı şey hemen kripto varlık alım satım platformu internet sitesine girip emir gerçekleştirme politikalarına bakmak olur. Emirlerim nasıl gerçekleşiyor diye.
Keza burada Sermaye Piyasası Kurulu'nun, e, kripto varlık alım satım platformuna çeşitli yükümlülükler getirerek kullanıcıyı da, e, koruduğunu görüyoruz. O da nedir? Piyasa manipülasyonu, piyasa dolandırıcılığı, e, şeffaf fiyat politikası gibi politikalarla da kullanıcıları koruyor. E, bu düzlemde açıkçası yeni çıkan mevzuatın kullanıcıları koruyan, bunu korumak için de kripto varlık alım satım platformuna çeşitli yükler getiren, yükümlülükler getiren bir düzlemde olduğunu görüyoruz. Yine de baktığımızda mali açıdan da bunların sağlıklı kalabilmeleri, mali olarak düzenli bir şekilde, sistematik olarak sağlıklı kalabilmeleri için de sermaye yeterliliği düzenlemeleri var. Onun için de, e, hiçbir şekilde sistematik risk oluşmasın diye her hafta veya periyodik olarak sermaye yeterliliği düzenlemelerini birliğe, birliğe, Tü-, Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği'ne veya Sermaye Piyasası Kurulu'na bildirmek zorundalar. Esasen baktığımızda gerek kullanıcıların korunması, gerek kripto varlık alım satım platformunun mali yapısının korunması anlamında bu düzlemde güzel mevcut uygulama örnekleri görebiliyoruz da.
Hı hı. Çok teşekkürler. Peki, e, saklama konusuyla ilgili aslında bakacak olursak çok önemli bir alan. Regülasyonlarda da tabii önemli bir yer tuttu. Öncesinde epey tartışıldı. Mesela güncel olarak Amerika'da da şu anda Biden döneminden sonra artık Trump dönemiyle birlikte bankaların önünü açan düzenlemeler geldiğini görüyoruz. Kripto varlık piyasasında işlem yapabilmek için, bu şirketlerle çalışabilmek için. Türkiye örneğinde benzer bir şekilde düşünecek olursak, hani ilk başta regülasyon öncesi bankaların bakışı ve sizin iletişimleriniz nasıldı? Regülasyon sonrasında operasyonel artık bir entegrasyon da gerekiyor. Bunlara göre nasıl şekillendi? O konuyu da sormak isterim.
Tabii ben her zaman her gittiğim yerde öncelikle şunu söylüyorum. Allah saklama şirketlerinin yar ve yardımcısı olsun. Çok büyük sorumluluk ve çok çok zor bir iş. Ee, yani bir kripto varlık alım satım platformunun varlıklarını, e, tek bir yerde saklamak veya birçok kripto para, varlık alım satım platformunun varlıklarını tek bir yerde saklamak gerçekten çok çok zor. Ee, biz hani konvansiyonel baktığımızda varlıklarımızı bankalarda saklamaya alışkın olduğumuz için hemen dönüyoruz finansal sistemde güvenli kurumlar olduğu düşüncesiyle bankalara bakıyoruz. Ama bankanın çalışma mantığı ile, e, bu saklama işi, kripto varlıkların saklanmasına ilişkin çalışma mantığı aslında birbirinden çok farklı. Bizim piyasa çok canlı, deyim yerindeyse bizim uçak hep havada.
Hı hı.
Sürekli işlemler, yedi yirmi dört saniyelik alım satımlar vesaire derken, e, dolayısıyla hani dokuzda mesaiye başlayıp beşte kapatan bir düzende maalesef bunun saklamasını yapmak güç.
Uyumsuz.
Tabii ki uyumsuz. Ha, ama yapılabilir mi? Yapılır. Türkiye'de de bunun çok güzel örnekleri var. Öncü bankalarımız var bunları yapanlar.
Hı hı.
Onları da takip ediyorum ve başarılı buluyorum beraberinde. Ama bunu, buna münhasır kripto varlık saklama şirketlerinin kurulması daha anlamlı olabilir.
Hı hı.
Bunların detayları da, e, TÜBİTAK ilkelerinde belirleniyor açıkçası.
Hı hı.
TÜBİTAK baktığımızda şu an Türkiye'de bu işi en iyi bilen kurumlardan birisi. Blok zincir laboratuvarında çeşitli ürünler geliştirdiği, çeşitli projeler geliştirdiği gibi keza bu anlamda hem, e, sermaye piyasası kurumuna rehberlik ediyor, hem kripto varlık alım satım platformlarına rehberlik ediyor, hem de kuralları benimsiyor.
Onun için soğuk cüzdanların nerede durur? Sıcak cüzdanları ne şekilde yönetirsin? Anahtarların ne şekilde düzenlenmesi gerekir gibi çeşitli kriterleri var. Bunların bir kısmı uluslararası piyasalarla uyumlu, bir kısmı değil. Bir kısmının şimdi, eee, eh işte olduğunu düşünebiliriz ama önümüzdeki dönemde bir kısmının değişmesi gerektiği de açık açıkçası saklama şekli açısından.
Hı hı.
Çünkü mevcut düzlemde bu işi yapan kurumlar maalesef şimdilik hep global kurumlar. Hepsi de yurt dışı menşeli. Onun için onları buraya getirip de on-premise dediğimiz, eee, hani yerinde hizmet verdirmek bazen zor olabiliyor. Bunlar bulutta hizmet vermeye alışkın firmalar. Hizmetlerin bazıları bir kısmı bulutta veriliyor vesaire gibi sıkıntılar söz konusu olabiliyor. Bunlar önümüzdeki dönemde çözülecek diye düşünüyorum. Açıkçası, eee, hani su akacak ve bir şekilde yolunu bulacak ama şu anki düzenlemelere baktığım zaman bazı noktalarda uluslararası düzenlemelerden sapan, şöyle olmasaydı böyle daha güvenli olur dediğimiz teknik noktalar var.
Hı hı.
Hani burada hani anlatarak sizleri sıkmak istemem ama bunların da yolda düzenleneceğini düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Peki, eee, özellikle bu alanda tabii çok ciddi bir tanıtım ihtiyacı var.
Hı hı.
Yani baktığın zaman pazarlama ve tanıtım faaliyetleri belki bu sektör için çok daha önemli. Çünkü yeni bir sektörden bahsediyoruz. Eee, ma- maalesef doğru ve yanlış bilgiler de aslında çok iç içe geçebiliyor. Piyasada çok çabuk yayılabiliyor. Dolayısıyla buradaki, eee, sizin bakışınız tanıtım konusunda, influencer kullanımı konusunda olabilir, pazarlama konularında hem planlarınız hem de regülasyona dair görüşleriniz nelerdir?
Burada influencer'ları sadece kripto varlıklarla sınırlamamak gerektiğini düşünüyorum. Hatta İngiltere Menkul Kıymetler Otorite, E- F C A çok güzel bir tanım getirmiş bunlara. Finfluencer diye.
Hı hı.
Bunlara da finfluencer kuralları diye kurallar koymuş hatta. Çok da güzel olmuş. Ben de kurallara baktığım zaman yerinde olduğunu gördüm. Sermaye Piyasası Kurulu da ilke kararlarıyla aslında aracı kurumlar döneminde bu gibi insanları düzenlemişti.
Hı hı.
Benzer kuralların buraya da uygulanması gerekiyor. Şöyle, öncelikle bizim ülkemizde bireysel tavsiye vermek, bireysel portföy yöneticiliği yapmak gibi bir kavram yok.
Hı hı.
Eee, onun altını çizmek lazım. Onun için herhangi bir şahıs çıkıp da, eee, şunu alın, bunu satın bizim ülkemizde diyemez. Dememesi gerekiyor. Kripto varlık olsa da sermaye piyasası aracı olsa da dememesi gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ben influencer'ların bunu şu an alın, şunu şu an satın gibi söylemlerinin yatırımcının hak ve menfaatlerini zedelediğini, hatta çoğu zaman bunun bir çığ gibi büyüyerek çeşitli zararlara neden olduğunu gözlemliyorum. En sıkıntılı kısmı bu. Bir de, eee, bizim bu sektörde çokça olan referans sistemi vardır.
Hı hı.
Referans sistemi herhangi bir platform, eee, bir influencer'a para verir ve der ki hani senin çok fazla takipçin var. Eee, bu takipçilerine beni öner. Onlar da geldikçe ben sana onun üzerinden, eee, şey yapayım, hani para vereyim veyahut da işte şu menfaati sağlayayım gibi bir şey. Dolayısıyla da bunu getirmek üzere o influencer da çalışır. Bakalım o platform o kadar güvenli mi? O kadar sağlam mı? Saklamasını nasıl yapıyor? Bu gibi noktaları gerçekten sıkıntılı buluyorum. Eee, Sermaye Piyasası Kurulu buna ilişkin güzel bir düzenleme yaptı. Önümüzdeki dönemde bence ilke kararlarıyla biraz daha genişletecektir bu alanı diye düşünüyorum. Eee, zaten mevcut durumda da, eee, tavsiye vermesi yasak olan kişilerin çeşitli tedbirlerle cezalandırılabileceği, sermaye piyasası mevzuatı kapsamında idari para cezasına maruz kalabilecekleri veya bu referans sistemini halen kullananların da buna derhal son vermeleri gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Aksi halde sonuçlarıyla karşılaşacaklardır.
Diğer bir önemli konu seyahat kuralı.
Hı hı.
Aslında S P K regülasyonlarıyla beraber bizim MASAK regülasyonlarını da birlikte düşünmemiz lazım. Bu alanın en temel unsurlarından biri. Seyahat kuralının uygulanması ve uyum sağlanması konusunda sizin gözünüzde öne çıkan önemli konular ya da belki sizin aldığınız aksiyonları sorabilirim. Neler söylemek istersiniz?
Tabii burada hani bizim kurum olarak aldığımız aksiyonlar var. Şöyle ki, eee, daha evvelden de bahsettim. TÜBİTAK'ın blok zinciri laboratuvarı var. Ekim ayı itibariyle biz kendileriyle iletişime geçtik. Eee, biliyorsunuz F A T F'in Türkiye'ye vermiş olduğu çeşitli gündem maddeleri var. Bunlardan birisi de seyahat kuralının Türkiye'de uygulanmasına ilişkin. Blok zinciri laboratuvarımız da bizim gerçekten çok iyi çalışıyor. Her şeyi yapabilecek kapasitede TÜBİTAK'ta. Onun için onlarla iletişime geçip bir seyahat kuralı sistemi çalıştırmaya başladık. Önümüzdeki günlerde lansmanını duyarsınız diye düşünüyorum. Çünkü dünyanın ilk RegTech projesi bu konudaki. Bence çok güzel bir şekilde lansmanı yapılacak. Önemli de bir şey. Eee, böyle bir alliance oluşturan, böyle bir birliği oluşturan başka bir ülke daha görmedim açıkçası. Bölgede de lider olacağına inandığım bir proje. Şöyle ki pek çok platform ve pek çok saklama şirketi TÜBİTAK üzerinden bir araya geldi ve biz bir mesajlaşma sistemi kurguladık hep beraber. Bu mesajlaşma sistemi de tümüyle MASAK'a uyumlu, mevzuata uyumlu bir sistem. Dolayısıyla bu sisteme dahil olan yurt dışı ve veya, e, yurt içi bir, e, platformun kafasında hiçbir zaman şu soru işareti olmayacak. Acaba bu mevzuata uyumlu mu? Gerçekten hem MASAK açısından hem K V K açısından uyumlu bir sistem kurduk. Üstelik arkasında da TÜBİTAK var. Dolayısıyla verilerimiz de güvende. Bu anlamda bunu düşünebiliriz. Bu mesajlaşma sistemiyle beraber gönderici ve alıcının bilgileri eş zamanlı olarak platformlar arası, e, exchange ediliyor, yani değiştiriliyor. Böylece de bizim, e, hem MASAK hem de F A T F'in istediği seyahat kuralı olarak adlandırılan Türkçesi, e, Travel Rule dediğimiz sisteme tam uyum sağlanmış oluyor. Bu Türkiye'nin bence çok büyük başarılarından birisi. E, dediğim gibi hani bir sürü platformu bir araya getirmek, bir sürü kamu kurumunu bir araya getirmek, hepsinin bu projeyle arkasında, e, arkasında durmasını sağlamak gerçekten çok zor bir işti. E, önümüzdeki dönemde de gururla takip edeceğimiz projelerden birisi olarak ülkemiz açısından açıkçası.
Çok güzel. O zaman biz de sizi tebrik ediyoruz bu proje için ve e, merakla bekliyoruz sonuçlarını.
Çok teşekkürler.
E, ben tekrar katıldığınız için çok teşekkür ederim. E, TÜBİSAD Plus'ın başka bir bölümünde tekrar bir araya gelmek dileğiyle.